İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 25 Nisan 2023. GIKDER Haber Bülteni. Türkiye bugün güne seçim operasyonuyla başladı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında sabah saatlerinde 21 ilde çok sayıda eve baskın düzenlendi. Operasyon kapsamında aralarında gazetecilerin, hukukçuların da bulunduğu 216 kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı, 128 kişinin gözaltına alındığı ve dosyaya gizli karar konulduğu bildirildi. HDP MYK'sı tarafından yapılan açıklamada tarihinin en büyük seçim yenilgisinin arifesinde olan AKP-MHP iktidarı yaşadığı panik ve korkuyla partimize, sivil toplum örgütlerine, toplumsal dinamiklere ve muhalefete saldırmaya devam ediyor denildi. Gözaltılar sürerken Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen basın açıklamalarındaysa baskılara boyun eğmeyeceğimizi ve mücadele etmekten asla vazgeçmeyeceğimizi haykırıyoruz denildi. Diyarbakır'da yapılmak istenen açıklamaya ise polis saldırdı. Saldırı esnasında darp edilerek gözaltına alındığı görülen Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu üyesi Serhat Eren'den ise saatlerdir avukatları ve yoldaşları haber alamıyor. Diyarbakır Emniyeti Eren'in gözaltında olduğunu inkar ediyor. Sosyal medyada ise Serhat Eren nerede tagiyle eylem başladı. İngiltere Sağlık Bakanı Steve Barclay, zam konusunda anlaşma sağlanamayan hemşirelerin bağlı olduğu Royal College of Nursing Sendikası'nın aldığı grev kararını mahkemeye taşıyor. Barclay Twitter hesabından %5'lik yeni zam önerisini kabul etmeyen RCN'nin 2 Mayıs'ta greve gitme kararı ile ilgili yasal yollar aramaktan başka yapacak bir şeyim kalmadı açıklamasını yaptı. Barclay grevin yasa dışı olduğunu da iddia etti. RCN ise enflasyonun %10'ları aştığı ülkede hükümetin önerdiği %5'lik zam önerisini yeterli bulmadığını ve 2 Mayıs'ta hastanelerde akşam nöbetinin tutulduğu saat 20'den 3 Mayıs 20'ye kadar greve gitme kararı aldığını açıkladı. BBC'nin elde ettiği belgeler İran yönetiminin Mahsa Amini protestolarına destek veren ünlüleri cezalandırmak için gizli bir komite kurduğunu gösterdi. Belgelere göre protestoların başlamasından 6 gün sonraya ait bir belgede söz konusu komitenin 141 ünlü ismin bulunduğu listeyi Ekonomi Bakanlığı'na gönderdiği ve bakanlık yetkililerinden bu ünlü isimlerin vergi beyanlarını kontrol etmesini istediği görüldü. Ünlü isimlerin caydırılması için hükümet kurumlarının koordineli olarak hareket ettiğini gösteren belgelere göre komitenin ismi ise Şöhretliler Görev Timi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.